Bugün size bir sürprizimiz var. Çünkü bugün bir misafirimiz var. Rasim.
Ne misafiri? Ne misafiri?
Ay. Değerli izleyiciler, sadece modanın konuşulduğu, sadece modanın düşünüldüğü, seyredilmediği zaman ah iki gözüm önüme aksaydı keşke denilen bugün kime giydirsem yılbaşı özel programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bir sürprizimiz var. Çünkü bugün bir misafirimiz var. Rasim.
Ne misafiri? Ne misafiri?
Ay.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ay ödüm.
Yeni yıldan itibaren misafir sizsiniz. Ben değilim. Onu söyleyeyim.
Ama hayır, bizim konuksun.
Yapımcıyla konuştum ben. Ya bir dakika dur. Yapımcıyla konuştum diyorum. Bak sen misafirsin. Sen misafirsin. Ben konuştum.
Ben hiç bir şey anlamadım.
Ay tamam tamam tamam.
Hiç bir evet lütfen.
Yeni yeni bir yıla giriyoruz. Güzelliklerle analım.
Lan sus! Ben ne diyorsam o ya. Allah Allah.
Ama niye böyle yapıyorsunuz?
Ayağım gitti ayağım.
Bu bir güzel bir gün bu.
Ne güzel konuşma sus.
Bu kutlanacak bir gün.
Ağzını yüzünü dağıtırım seni şimdi. Bir dakika dur.
Bu kostümü kendin mi tasarladın? Yani sen mi diktin, aldın mı, hazır mı?
Kendim beğendim, aldım. Beğeniyorum.
Neden bu rengi tercih ettin?
Gözlerimin rengini açıyor. Yaşıma uygun olduğunu düşünüyorum.
Şimdi gözlerin rengini açıyor ama bak senin basenlerin var. O daha böyle büzük büzük, daha volan volan şeyler giymen lazım senin.
Nasıl yani?
Böyle toparlamış, o baseni ortaya çıkarmış iyice.
Siz ne öneriyorsunuz?
Vallahi ben onu biraz daha uzun bir şey, böyle strapless, tip tiples öyle bir şeyler öneriyorum ama bu değil tabii ki kesinlikle. Sen ne dersin bana?
Bak şimdi şöyle bir şey. Şimdi sen içeri giriyorsun ya.
Evet.
Şimdi saç renk ve üstüne aldığın şey o renk kapatıyor yani. Ben şimdi aydınlanmıyorum. Anladın mı?
Ne renk olmalıydı mesela?
Onun bir iki ton daha canlı ve açan bir renk olmalıydı. Artı ayakkabıların bantları çok kalın.
Evet.
O bacak nasıl boy duruyor değil mi? Yani çok bacak boyuna...
Bir dakika. Bir dakika dur. Çantayı ne yapacaksın?
Çanta güzel değil yani.
At çantayı. Çantayı at bakalım. At. At çantayı. Bak ne oldu?
Ama hala bir bütün değil, ben görmüyorum.
Evet, evet.
Çantanın renginde mi sorun var yoksa
Hala görmüyorum. Ya çanta renk, çeşit, şey cins, kumaş, doku olmuyor.
Ha, çanta yaptırdın, ne oldu şimdi Rasim?
yani
Evet.
Ne oldu şimdi? Ne oldu?
Hala eksik var. Hayır, hala
ne
Ne var eksik ben?
eksik var.
elbise?
Mesela ne, ayakkabıları beğendin mi mesela?
Hayır, ben dedim bak ayak bilekler bak nasıl yani böyle ayakkabılar olmaz bu kesimin altına.
Evet, olmamış. O ayakkabılar da olmamış. Doğru.
Çıkar. Ayakkabıları çıkar. At, at gitsin. At çıkart ayakkabıları.
Tamam.
Çıkart ayakkabıları.
Ama bunlar, bu yaptırdığın şey Rasim çözüm değil.
Çıkart bakalım.
Bir saniye dur. Bak şunu taksam bak bu Avrupa'da moda. Tamam mı? Avrupa'da moda bu.
Bu
Bak. Al.
İnanmıyorum.
Tak bakayım. Bak gördün mü?
Gerçekten inanmıyorum.
Modaya bak. Görüyor musun?
Ay ne yaptın sen şimdi?
Ay bu
Bak.
Böyle bir şey var mı? Ay
böyle bir şey olamaz.
Oraya bak.
inanmıyorum.
Oraya bak.
moda anlayışınız
Görsünler bak.
Ben bunca yıllık modacıyım, ben böyle bir şey görüyorum. Bu ne? Bu ne?
Ya Allah'ım. Bak şimdi.
Bu ne bu? Bu ne bu?
Bence siz dalga geçiyorsunuz çünkü böyle bir şey yok yani.
Ya sus. Ağzını yüzünü kırdırma bana şimdi.
Bir kadın niye bıyık takıyor?
Sus lan. Ben Avrupa'da bak, Avrupa'da bak.
Ama böyle, ama...
Niye çıkarttın ya?
Bir kadının
Ben sana çıkart dedim.
yani ama benim kıyafetimle ilgilenmelisiniz.
lütfen çıkar.
Yani bu
Ya çıkar, kıyafeti de çıkart.
Senin kıyafet de...
kıyafet.
Çıkart. Kıyafeti çıkart.
Ay kıyafeti çıkar diyor.
Aa, bir dakika. Hayır. Bir dakika.
Bırak çıkar sen.
Siz çok ileri gittiniz.
Bir kumaşa tamah ediyorsun.
Hayır. O, tamam demiyoruz. Lütfen gel, gel tatlım.
Bak. O kumaş olmadan sen hiçbir şeysin.
Gel. Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Lütfen sen.
Oh yeah, they tell me I'm a bad boy. All the ladies look at me and act coy. I just like to put my hands up in the air. I want bad girl dancing over there. I just like to put my hands up in the air.
Ay hoş geldi de pek hoş gelmedi. Korku filminden fırlamış gibisin. Bu ne?
Neden?
Ne yaptın? Yataktan kalktın direkt buraya mı geldin?
Evet.
Ah inanamıyorum sana.
ABD evet diyor.
Bir de ukala ukala yanıtlar veriyor. Sen niçin buradasın biliyor musun?
Ne için buradayım?
Niçin geldin? Bir söyler misin?
Ne için geldim? Moda için geldim.
Sen moda için geldin.
Evet.
Ay bu saçlarla mı?
Evet.
Affedersin. Çok ukalasın.
Sinirlerim sıçradı.
Çok ukalasın.
Evet öyleyim.
Öyle olamıyorsun. Çünkü burada buraya bir yarışmada olduğunu unutma. Çok ukalasın.
Bir dakika.
Evet.
Bir dakika. Sen bu programı seyretmedin mi?
Seyretmedim, gerek duymadım.
Ha, bundan sonra seyredeceksin. Şimdi bunların suratına niye bakacaksın? Niye seyredeceksin ki? Ben yeni başladım. Tamam mı? Bundan sonra izleyeceksin. Tuttum ben bunu.
Güle güle.
Bu arkadaşı tuttum. Ne güzel.
Ay tut bırakma Emi, tut bırakma.
Ha böyle espri yapacaksan defol git lan.
Ay.
Defol git. Ağzını yüzünü kırdırma ben.
Bak morarıyor. Benim etim yumuşak, çok morarıyor sonra.
Aa. Bak 1996'da Ümraniye Kazım Karabekir Seçkin Eczanesi'nin orada. Bak. Onun önünde değil miydim? 1996 Haziran ayı.
Ben mi?
Ayın 12'si evet.
Ay birden sorunca şimdi heyecanlandım, hatırlamıyorum.
Neredeydin onu söyle bana.
Ama işte hatırlamıyorum.
Aa, söyleyemezsin.
Yani bir nereye varacaksın? Nereye varacaksın?
Söyleyemezsin çünkü sen yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Bu arkadaşımıza bu kıyafet oldu. Sen 1982 yılında sen Ümraniye Kazım Karabekir Mahallesi Seçkin Eczanesi'nin önünde değil mi?
Olmadı.
Onu mahallesi, onu söyle. Sen git. Sen git.
Yeni yarışmacımızı çağırabilir miyim?
Evet.
Tamam çağır ya çağır.
Lütfen.
Ay
Hakan çağırır mısın?
yeni yarışmacımız geliyor. Galina.
Y tú sabes que digo.
Bence direkt oylamaya geçelim.
Üzgünüz.
Evet.
Bir saniye dur. Sen nerelisin Galina?
Ukrayna bak. Lokomotiv Başkanı, Lokomotiv Moskova Başkanı beni aradı. Tamam mı? O Sergey Bubka. Aynı zamanda cirit de atıyor. Lokomotiv Moskova bak başkanı beni aradı, dedi ki bak dedi Rasim, ben dedi seni takip ediyorum dedi. Tamam, çok gerçekten çok beğeniyorum dedi. Ya buradan senin memleketin neresi?
Украина.
Ha, Ukrayna. Oraya kadar bizim namımız gitmiş, tamam mı? Benim yerim belli yani. Ben misafir değilim. Onu anlatmak istiyorum.
Ay anladım ben ama bence sen de oylamaya...
Yani hiç gerek yok biz çünkü şu anda burada oyluyoruz.
Bence de oylamaya geçelim.
Lütfen.
Evet ben söylüyorum Ayşe, bizimle değilsin.
Üzgünüz. Aynen.
Ya tamam oyna tamam. Oyna kardeşim bana ne ya oyna.
Çok sade ve çok renksiz ve bizde değilsin.
Нормальная вещь, это сейчас очень модно наоборот.
Ha?
Да, вы говорите не модно, а наоборот, самый раз.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ya gde работаешь?
Я манекен.
Ya как дела? Rusya Kızılay'ı orkaya zamurtana. Niyet.
У меня все хорошо.
Tamam işte ya.
Смотрю, у вас новогоднее настроение вообще нет.
Ya tamam da hallederim ben onu.
Ne oluyor ya? Ben şu anda hiçbir şey anlamadım konuşulan. Bir oylama yapıyorduk.
Evet doğru, bizimle değilsin Galina, kusura bakma.
Bizimle değilsin. Sen ne Rasim ne diyorsun?
Hayır hayır bizimle değil kesin.
Galina bizimlesin.
А чё, я что, так плохо выгляжу разве?
Bizimle. Ben kendim önce bakayım modaları anlıyor mu anlamıyor mu? Ondan sonra ben size anlatırım.
Bir dakika, kız buradayken niye?
Ağzını yüzünü kırdırma. Ya böyle bir şey anlamıyorum ben.
Ay ben
Nasıl anlayacağım?
Olmaz böyle.
kafam karıştı şimdi, ne oldu anlamadım ki.
Benim kafa çok karışık.
Evet.
Ben tamam.
Ya siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Ara.
Kimi arayalım?
Kimi?
Ne bileyim kim arıyorsa ara. Ara söylesinler. Ya yanlış yapıyorsunuz onu söylüyorum yani. Tamam bizimlesin.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Ya
Dur bir dakika dur. Ben geçireyim seni kapıya kadar. Tamam. Şey yaptım mı?
inanamıyorum. İnanamıyorum ya. Nasıl bir program ya bu?
Ayarladım şey yapalım. Tamam telefonu sen bana ver ben bir şey yapayım.